Arkadaşlar merhaba tekrar. Çok güzel bir hava var dışarıda. Bugün pazar. Güzel bir pazar tıraşı olmak istedim. Ama bu güzel havada dışarı çıkmıyoruz. Sokakları, caddeleri, parkları, sahilleri henüz gezmiyoruz. Çünkü hepimiz koronavirüsüyle savaşıyoruz. En büyük savaşı da bizler sağlık çalışanlarına evde kalarak verebiliyoruz. Bu yüzden de varsın olsun biz evde kalalım. Hem bize bir şey olmasın hem etrafımıza zarar vermeyelim. Bugünkü tıraşımda enteresan bir karşılaştırma yapmak istedim. Aldığım yorumlardan kullanmamı istenilen bir alet vardı. YUMA. YUMA bildiğiniz üzere Türk malı. Ben bunu birkaç ay önce 2,5 TL'ye aldım. Sadece 2,5 TL'ye. Çok hafif. Gerçekten gramını bilmiyorum. Hakkında sadece bir kere de tıraş oldum. Böyle efsaneler anlatamam. Ama Türk halkında bir efsane olmuş gerçekten. Kullanan çok çok memnun. Özellikle jilet açıklığını eğer dengeli tutuyorsa çok beğenen var. Bu tıraş aletimizle beraber bugün gene Türk halkının, bizlerin çok yakından tanıdığı Permasharp'lar. Permasharp Süper ve Permasharp'ın jilet baskılı olanını karşılaştıracağım. Aralarında gerçekten fark var mı yok mu beraber görelim. Bu süper modelini bir cuma namazının çıkışında caminin önünde bir dedemizden satın aldım. Elinde 9 adet vardı böyle. Dedim ben hepsini alayım amca. Çünkü ben bulamıyorum arkadaşlar. Süper modelli internette birkaç yerde süper yazan gördüm ama yorumlarında süper göndermediniz. İşte bu farklı Gillette Permasharp gönderdiniz gibi yorumlar okuyunca endişe ettim açıkçası. Gillette Permasharp'ı da her türlü marketten bulabiliyoruz. Bu konuda şanslıyız. Çok da kaliteli bir jilet. Bildiğiniz üzere Gillette Silver Blue, Gillette Najet gibi kaliteli jiletlerin fabrikasında üretiliyor. O da Rusya St. Petersburg fabrikası P&G'nin. Ne fark var? Kutunun üzerinde gördüğünüz gibi bir kare kod var burada. Eskisine bakalım. Eskisinde bir kare kod görmüyoruz. Normal barkodu var. 2009 yazılı bir jilet logosu var. Ama tahmin ediyorum ki üretim tarihi 2009 kadar eski değil.
Şimdi makinamız, jiletimiz. Fırça olarak sizlerden destek bekliyorum. Ne alayım fırça? Çok büyük paralar yatırmadan yüzümü tırmalamayacak, masaj etkisi yaratacak ama aynı zamanda da hem sert sabunda hem kremli kullanabileceğim çok fonksiyonel bir jiletim olsun. Özür dilerim. Çok fonksiyonel bir fırçam olsun istiyorum. Ama elimdekilerle şu an yetinelim ve domuz kılı Wilkinson Sword'un fırçası. Ben bunu ilk klasik tıraşa başladım Eylül 2019 tarihinde Wilkinson Sword Premium set halinde aldım. 150 TL idi. İçerisinden aleti, sabunu ve tıraş fırçası çıkmıştı. Dedim ki bu bana yeter. Yani <laughs> niye yetmesin ki? Alırken öyle söyledim. Tabii ki bu hepimizin düştüğü zehir kana bulaşmadan önceki duygularımız. Daha sonra pek çok alışveriş yapmaya başladım ama tabii ki temkinli gitmekte fayda var. Temkinli temkinli gidiyorum. Şimdi sabunumuzu bahsedeyim. Biraz uzun bir giriş yapıyorum farkındayım ama bu sabun benim el emeğimin biraz katkısı var. Bu şekilde metal kaba bastığım bir sabun. İçerisinde arko ve lavanta yağı var arkadaşlar. Nasıl daha önce bunu kaça kaç bir formül uyguladığımı bahsettim yorumlarda. Forumda da çok geçti. Geltiri forumumuzda bilmeyen de girip bakabilir. Bu aktarlardan aldığım bu lavanta yağını, bu 20 mililitrelik bir lavantayı ben 10 mililitresini kullandım. Klasik elimde bir tanesi açılmış, biraz kullanılmış, bir tanesi de bütün iki tane arko sabunum vardı. Bunları benmari usulü iyice yumuşattım. Bu erimiyor. Tamamen eriyip böyle sıvı hale gelen bir sabun değil Arko. Gayet güzel böyle yumuşak hamurumsu bir kıvama geldikten sonra içerisinde lavanta yağı. Ama forumdaki arkadaşlardan edindiğim bilgiye göre biraz köpüğünde ve kayganlığında da problem olabilir gibi yorumlar okumuştum. Bu yüzden de Arkomen'in tıraş kremini, çok sevmediğim sensitive tıraş kremi var. Çok sevmediğim Arko tıraş kremi sensitive modelinde bir miktar içerisine benmari usulü erittiğim ve lavanta yağı ile karıştırdığım karışıma krem eklemiştim. Hepsini güzelce yoğurup karıştırıp daha sonrasında bu gördüğünüz kaba bastım. Çok rahat bir şekilde basıldı ılıkken ve lavanta esansı buram buram kokuyor.
Kaybolmadı. Aylar öncesinde yaptım. Dolabımda duruyor. Rotasyonla kullanıyorum. Her açtığımda da lavanta kokusu gayet yeterli bir seviyede burnuma geliyor. Lavanta kokulu sabun bulamayan arkadaşlara önerilir. Bu formülle sandal ağacı, limon gibi böyle karışımlar da yapmayı düşünüyorum. Arko'yu seviyoruz özetle. Sonrasında cildimi yumuşatmak için Arko Men Sensitive tıraş kremi. 10 TL'ye yakın bir fiyatı var. Diğer tıraş kremleri biraz daha ucuz. Cool, Hydrate gibi modelleri 5-6 liraydı ben aldığımda. Sonra herhangi bir kanamam olursa, ufak bir kesim olursa da kan taşıyla müdahale edeceğim. Gelin beraber yüzümüzü sıcak suyla ıslatarak başlayalım. Öncelikle Permasharp'ın süper modelini makineye takacağım. Gayet klasik makine yağı kokusu bu modelin üzerinde mevcut. Şöyle göstereyim. Mürekkep baskı. Lazer baskı değil. Yumamız 3 parça. Agresif bir alet olduğu yorumlarını çok okudum. Jileti oldukça hissediyormuşuz. Ben hakikaten bir kere tıraş oldum sadece. Uzun zamandır bilmediğim için, hatırlamadığım için beraber değerlendireceğiz. Jilet açıklığı oldukça fazla. Böyle gizlemiyor yani jileti. Ama ilk izlenimim eşit bir dağılım oldu jilet açıklığında. Yüzümü ıslatmıştım zaten. Fazla suyu süzüyorum. Arko sabunumuz suyu sever. Çok da fazla elimle sıkmadan köpürtmeye başlıyorum. Yeterince sabunu emdiğini düşünüyorum. Yoğun bir sabun kıvamı var. Yüzüm de hala nemliyken hafif biraz daha yüzüm nemli yapacağım. Başlayalım.
Bence yeterli kıvamda yüzümde bir sabunu var. Süper, Permasharp Süper'le başlayalım. İlk izlenim Permasharp Süper bence konforlu. Yani keskinlik ve konforluk seviyesi güzel tutmuş gibi. Bir de Gillette Permasharp yakın tıraşla bakalım. Bu özel sistemdi. Evet. Gillette Permasharp aynı şekilde bir yağlı kağıda sarılı. Makine kokusu mevcut. Sanki Süper'de biraz daha baskındı ama bunda da var. Evet. Size farkı göstermek istiyorum. Bakın lazer baskı. Üzerinde mürekkep baskı yok. Yumamızın üst plakasına takıyoruz. Her zaman yaptığım metot. Jilet açıklığı dengeli.
Evet, bu kadar hızlı bir şekilde tıraş olabiliriz aslında ama biz işin keyif tarafında olduğumuz için biraz muhabbet ediyoruz. Yani keskinlik olarak aynı ama takılma olarak daha az gibi geldi. Yani konfor aynı. Keskinliği bir kenara bırakıyorum. Konfor aynı gibi geldi bana ama Süper sanki biraz takılma yaparken bu Gillette Permasharp takılma yapmadan aktı ama hani agresif bir keskinlik farkını da çok hissedemedim açıkçası. Yakın yakın ama takılmayı sanki ortadan kaldırmışlar gibi. Yüzümü yıkıyorum ve ikinci perdeye hazırlanıyorum. Köpük söndü. Biraz besleyelim. Bu Yuma'nın şöyle güzel krom kaplama, biraz daha ağır bir modeli yapılsa keşke değil mi arkadaşlar? Siz almaz mıydınız? Ben alırdım. Yerli malı. Evet, içerisinde Gillette Permasharp takılı, sol yüzümle başlıyorum. Evet. Bu işin klasik tıraşı neden seviyoruz? Çünkü çok farklı kombinasyonlar yapabiliyoruz. Değişik jiletleri deneyebiliyoruz. Hızlı dünyanın bize dayattığı bunu kullandan biraz olsun kaçabiliyoruz.
Evet, süper taktık. Yuma'nın güzel tarafı ince kafa yapısı sayesinde burun altına çok rahat giriyor. Yüzümü temizleyip düzeltme perdesine geçelim. Düzeltmeler için kalan köpüğü alıyorum. Makinamda süper takılı, süperle düzeltmeleri tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bugün Permasharp'ın Süper ve Gillette Permasharp baskılı iki tane sürümünü test ettik. Karşılaştıracak olursak keskinlik olarak sanki daha az takıldığı için bana Gillette Permasharp daha keskin gibi geldi. Ama konfor seviyesi olarak ikisi de aynı. Cildimde tahriş yok. Herhangi bir dalma da yapmadı ki Yuma'nın agresif bir alet olduğu söylenir. Elimde artık alıştı galiba klasik tıraş olmaya. O yüzden herhangi bir kan taşıyla düzeltilecek bir taraf da göremiyorum. Şimdi beraber tıraşımızı sonlandıralım. Arkomen Sensitive ile yüzümüzü nemlendirelim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Sağlıkla kalın, evde kalın. Görüşmek üzere.